Uyuttun mu?
Uyut.
Uyuyor mu? E e e yaptın mı? Yap bakayım, birazcık daha yap. Dandini de söyle.
Dandin, dandin.
Evet. Uyumuş mu? Bak bakalım ayıya. Dur bir dakika kontrol edelim bakalım dur.
Uyuyor.
Hani bakalım. Bakalım neredesin ayıcık? Uyumuş mu? Aa, uyumuş.
Baba, ay, babacığım.
Efendim.
Ayı uyuyor bak.
Ört üstünü, ört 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 ört.
Öttüm kafana.
Ört. Çünkü çok zıpladı ayı Arya. Çok zıpladı.
Hadi yine atlayalım.
Şimdi o zaman şu örtüyü çek kenara, düşme aşağıya.
Tamam. Çektim.
Hadi gel çekelim. Dur çekelim.
Kimi?
Tamam.
Al.
Hadi ayı da hoplayacakmış. Arya da hoplayacakmış.
Ayı atladım. Hey. Hey hey uyan.
Uyuyor mu?
Uyan.
Ha, uyuyor mu ayı? Ay uyandı. Tamam.
İşte babacığımı vurdu.
Ay, uyu. Ha?
Babacığımı vurdu ben.
İyi uyandı hadi. Hadi o da kalktı. Tamam sen de kalk.
Hey hey hey.
Hadi. Ne yapalım?
Babacığımı vurdu.
Uf mu oldu? Hani burnu mu uf oldu?
Hey hey.
Tamam uyandı.
Babacığımı vurdu.
Tamam bir şey yok ama. Bir şey yok. Tamam mı? Hadi hoplayalım beraber.
Ayı hop.
<laughs>
Atlamışsın sen.
Tamam şimdi uyut ayıyı, nasıl uyutursun?
Sadece
Uyutursan ne dersin?
böyle yaparım. Bak.
Tamam.
Şimdi bunu al.
Tamam. Sonra kucağına tam böyle kucağına alacaksın.
Hoplalım.
Sonra dandin mi yapacaksın?
Hayır.
Kafasını koydun böyle uyuyacak. Ay tamam.
Hayır.
Ne yaparsın? <laughs> Örtüyor musun?
Bundan yapalım.
Ay ört ört tamam.
<laughs>
Dandin, dandin yap. Dandin yap. Oy, oy, ay ay nereye gitti? Ayı nereye gitti? <laughs> Nereye gitti bu ayı? Ay uyusun uyusun. Dandin dandin dandin. Ay ayı Arya'nın tepesine çıktı be. <laughs>
Ayı nerede?
<laughs>
Ayı.
E, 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 E.
Ayı. Hayır.
Ay. Ay. Ay.
Ayı.
Ayı gel. Bak ayı orada. Bebek de mi gelsin? Bebeğin de var senin. Arya dinozor da mı gelsin yoksa?
Hayır, ben korktum.
Bak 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 dinozor da geldi bak.
Nerede?
Geldi geldi.
Korktum ben.
Dinozor. Kutu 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 kutu. Ay dinozor da geldi. Uyusun o da.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Nereden açılıyor burada?
Ha?
Nereden?
Elini sok oradan.
<laughs>
Sok. Ondan sonra bak bir ağzına bir de sonra da konuştur onu. Merhaba ben Arya de. Ben dinozor de.
Bana al. Ben şendak.
Bak parmağını sokuyorsun böyle. Bir elini buraya, bir elini buraya geçiyorsun. Sonra böyle böyle yapıyorsun. Tamam mı?
Çıkamadım.
Yapam işte oldu bak. Konuş bakalım şimdi. Merhaba de.
Ya bunu al. Ben yapamadım.
Yapamadın mı? Bak babacık yapsın.
Tamam.
Bak tut böyle. Bunu böyle tut bakalım. Ben şimdi kamerayı tutuyorum. Onun için yapamadım. Tut bakayım böyle sabit. Tamam. Böyle. Böyle tut. Tut bakayım sen bunu. Ben de iyice iki eline tut bakayım. İyice tut. Tut. Tamam. Dur. Dur bir dakika. Dur. Dur. Dur o zaman bir dakika kamera dursun. Kamera dursun. Bak bunu böyle takıyorsun kızım. Bak görüyor musun bunu da böyle bak. Sonra böyle hey. Bak bak bak.
He böyle.